Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 11 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni Güneş ve Ay burcu Başak olan tüm Başak Burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Aziz kartı, değnek onlusu, aşıklar, kupa prensi, ölüm kartı, güneş, kupa kralı, değnek şövalyesi, denge ve kılıç onlusu çıktı. Bir şeyi bitiriyorsunuz ama sevgili izleyicilerim net bir şekilde bir şeyi bitiriyorsunuz, bir konuyu bitiriyorsunuz. Evet, bu haftaya başlarken sanki sizden yaşça büyük biriyle bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bu sizin patronunuz veya babanız olabilir. Baba gibi gördüğünüz bir insan da olabilir. Yaşça büyük de olabilir. Aynı yaşta da olabilirsiniz. Hatta sizden yaşça küçük biri olabilir de düşüncelerini çok seversiniz. Düşünceleri çok olgunludur. O kişiyle bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Size bir doğru yolu göstereceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani sizler akıl almazsınız. Aklınız zaten nasıl desem, yani sizler zaten zekisiniz. Sezgilerinize de güveniyorsunuz. Ama yani bir sizinle konuşacak da sizin göremediğiniz bir şeyleri sanki anlatacak. Bu konuda da doğru söyleyecek, yani size doğru yolları anlatacak gözüküyor. <clears throat> Affedersiniz. Bir önünüzü göremediğiniz bir durumunuz varsa önünüzü görmenizi sağlayacak. Ben şuradan bir su alacağım.
Evet. <clears throat> Bir anda başlarken bir gıcıklık oldu, affedersiniz sevgili izleyicilerim. Evet, bir sanki önünüzü görmenizi sağlayacak durum belki aşk, aşıklar kartıyla belki aşk konunuz için sizi aydınlatacak, önünüzü göremediğiniz bir durumun o aşkı görmenizi sağlayacak ya da ikili bir anlaşma, bir iş arkadaşlığı veya bir ortak seçecekseniz kendinize kimin sizin için daha uygun olduğunu anlatacak olabilir. Belki de bu işi bilen bir kişiden destek alacaksınız da şu kişi sana daha iyi ortak olur veya şu kişiyle daha iyi ilişki yaşarsın. Senin için birlikte olacağın insan bu kişi daha hayırlıdır diye söyleyebilir sevgili izleyicilerim. Bu büyük bir kısmet getireceği gösteriyor size. Başlayacağınız her ne konusuysa, hani bir ortak arıyorsanız, bir ilişki arıyorsanız veya da bir arkadaş seçiminiz vardır. Hiç de hani illaki iş veya da aşk da olmayabilir. Bu ikili bir görüşme olabilir. Bir arkadaşınız olabilir, yeni tanıdığınız birinin sizin için hani çok iyi bir arkadaş olacağınızı söyleyebilir. Yani doğru söyleyeceği, gözlerinin o kadar iyi gördüğünü söylüyor ki kartlarımız. Yani o kişi bir şey söylerse inanın sevgili izleyicilerim. Sizin iyiliğiniz için söyleyen biri. Yeni bir arkadaşınız olabilir, yeni bir komşunuz olabilir, yeni tanıştığınız biri olabilir. Sizin o kişiyle iyi anlaşacağınızı söylüyor olabilir. Bu kişi yani doğru söylüyor, inanın demiştim. Evet, kısmetli bir arkadaşlığınız, bir dostluğunuz veya sevgili olacaksanız bu hafta bir ilişki alacaksınız, kısmetli olacağı söylüyor. Ya da ortaklaşa bir iş yapacaksanız, bir proje hazırlayacaksanız birileriyle bir anlaşma, bir el sıkışma, bir uzlaşma gibi bir durumunuz varsa, bir konuşma gerçekleştirecekseniz biriyle çok güzel bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Bakın bazı konuları bitiriyorsunuz. Belki bu işsizliği bitiriyorsunuz. Belki ortak arıyordunuz da ortağınızı buluyorsunuz. Artık aramayı bitiriyorsunuz. Ölüm kartıyla bir konuyu, bir meseleyi bitiriyorsunuz. Bir kapanış var sevgili izleyicilerim. Belki hayatınızda bir ilişki almak istiyordunuz da bir türlü almaya cesaret edemiyordunuz. O ilişkiyi hayatınıza alacak olabilirsiniz. Yani artık ne konusuysa bu konuyu bitiriyorsunuz. Yeniden bir başlangıç, ama nasıl bir başlangıç? Hani yeniden doğuyorsunuz ya, sıfırdan tertemiz bir başlangıç başlıyorsunuz. Artık her şeyi öldürüyorsunuz, bitiriyorsunuz. O kötü düşünceler olabilir, olumsuz düşünce olabilir.
Veya da sorunlarınız olabilir. O sorunu bitiriyor olabilirsiniz. Belki evli de olabilirsiniz. Bazılarınız o evlilikteki sorunlarınızı halledecek olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir meleğin yardımı var. Hayatınızda bir insan var. Sizin hayatınızda melek gibi bir insan var. Sizin hayatınıza dokunuş sağlıyor bu kişi. O kadar hayatınıza elini uzatmış ki bu kişi sizin hep arkanızda sevgili izleyicilerim. O kişiye sahip çıkın, o kişiye destek olun. Bu kişi ikizler grubu olabilir, boğa burcu olabilir ve yay burcu olabilir, oğlak burcu olabilir. Ben burada gördüğüm burçları söylemiş olayım da böyle de bir kişi varsa hani yükseleni güneşe ay burcu da olabilir. Bu kişilerin bu anlattığım burçlar, bazen söylüyorsunuz bu burçları neden söylemedin diye, şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Böyle birileri varsa hayatınızda size çok büyük bir destek sağlıyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu konuyu bitiriyorsunuz ya, aydınlığa kavuşuyorsunuz. Bir konuda artık bir ışık görüyorsunuz. Artık bir parlama görüyorsunuz. Şöyle bir derin nefes alıyorsunuz. O kadar mutlu olacağınız bir konu ki şu konu neyse hallettiğiniz konu yeniden doğduruyor size. Bir bebek gibi, bir çocuk gibi mutlu olacağınız, üzerinizde böyle yüklerin kalkacağı, hafifleyeceği, beyaz at murat demektir sevgili izleyicilerim. Bir muradınıza ereceksiniz, bir mutlu olacaksınız ama şu konuşmayı dinleyin. Bir kişi size bir şey söylerse konuşması sizin için de uygun mu değil mi? Bir en azından bir konuşma gerçekleştirin sevgili izleyicilerim. Size biri öğüt verirse, size bir şeyler anlatırsa bunu bir değerlendirin, olur mu sevgili izleyicilerim? Sizin iyiliğiniz için bakın aydınlanmanızı sağlayacak. Ve yine bir balık ayağınızın altındaki kısmeti görmenizi sağlayacak bu kişi. Bakın hem burada balığınız var hem burada balığınız var. Siz göremiyorsunuz ama bakın başka tarafa bakıyorsunuz. Balık aşağıda beni gör gör diye sanki al beni kasenin içine al diyor sanki. Ama siz başka yerlerde kafanız o kadar karışık ki bu kişi sizin üzerinizdeki yükü, kafa karışıklığınızı alacağı gözüküyor. En azından sizin için mantıklı mı değil mi onu düşünürsünüz. Konuşma gerçekleştireceksiniz. Bir değerlendirmeye çalışın, olur mu sevgili izleyicilerim? Bakın sonra eyleme geçeceğiniz her ne konuysa kendinizi dengeye alacaksınız. Dengeye alacağınız gözüküyor ve başladığınız her neyse acılarınız son bulacak. Bakın bitiyor. Şu acı yerlerde süründüğünüz, yerlerde acı çektiğiniz, yani yerlerde süründüğünüz demeyeyim de kartlarda öyle gözüküyor diye. Hani insan böyle kendini aşağılara çekiliyor hisseder. Bir negatif enerji yüklenir. Bir içiniz daralır. Bir böyle kendinizi çok kötü hissedersiniz. Belki ihanete uğramış gibi hissedersiniz. Hani bazı bir şeyler vardır.
Arkanızdan duyulan dedikodular size belki acı veriyordur. Bazı bir durum belki acı veriyordur. Belki evlenememezlik acı veriyordur. Belki ortağınızı bulamadığınız acı veriyordur. Belki de maddi durumlar acı veriyordur. Yani bunların çözümü bulunacak sevgili izleyicilerim. Bu son bulacak. Bitiyor. Şu acı çektiğiniz bitiyor. Bu sefer kendinizi dengeye alarak neye başlıyorsanız hayatınıza güneş doğuyor. Yeniden doğuyorsunuz. Siz yeniden doğacaksınız bu hafta sevgili izleyicilerim. Bu hafta bu kartlar bana öyle çok bakıyordu ki almadan yapamadım sevgili izleyicilerim. Haftalık burç yorumlarını bu kartlarımı, duygu kartlarını kullanmam ama çok uzun sürmesin diye videolar. Öyle bir bakıyorlardı ki bana. Çok fazla çekim hissettim. Hadi gelin alayım sizi dedim artık. Evet, yalanlar sizin belinizi bükmüş sevgili izleyicilerim. Ama sonunda mutluluğa gidiyorsunuz. Giden yolunuz mutluluk. Evet, bazı durumlarda size yalan konuşulmuş da bu yüzden önünüzü görememişsiniz. Bu yüzden beliniz bükülmüş. Bu yüzden yorgun düşmüşsünüz. Gözünüz görmüyor hiçbir şeyi. Artık insanların yalan söylemelerinden dolayı kimseyi sevememiş olabilirsiniz. Kimseye güvenemiyor olabilirsiniz ama şu yeni çıktığınız yolculuk sevgili izleyicilerim, aşkla yapacağınız bir ortaklık mı? Aşkla alacağınız bir iş mi? Bir proje mi? Neyse, eğer aşkla yapacağınız bir şey, şu çıktığınız yol her neyse sonu bakar mısınız? Mutlulukla bitiyor. Şu bitiyordu zaten, bir konuyu bitiriyordunuz. Mutluluk, sonucu mutluluk olacak sevgili izleyicilerim. O üzüldüğünüz, o yalanlar, dolanlar, ihanetler, her şey bitiyor. Çıktığınız yol, gittiğiniz yol her neyse sizi artık mutluluk bulacak. Net bir şekilde bu kadar mı güzel çıkar? Kartlar bu kadar mı güzel birbirini onaylar sevgili izleyicilerim. Çok net çıktı sizin kartlarınız. Net insan olunca net oluyor galiba. <laughs> Sıradanlık, deneyim ve dönüşüm. Evet, bir değişim dönüşüm zamandasınız. Çünkü bir şey bitiyor, ölüyor artık. Bir konuyu bitiriyorsunuz, başka bir konuyu, bir değişim dönüşüm yaşayacağınız gözüküyordu. Evet, bazı konularda artık her şeyin sıradan olmasını istediğiniz, yani sadeleşmek istiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yalın olmak istiyorsunuz, sade olmak istiyorsunuz. Her şeyin ama her şeyin, işte de, aşkta da, ilişkide de yalansız, dolansız, hani şeffaf olalım. Artık sadeleşelim. Yaşantımız da sade olsun. Birbirimize karşı sevgimiz de. Yani gizli saklı hiçbir şey olsun istemiyorsunuz. Hayatınızı artık bir sadeleştirmeye taraftarsınız. Neden? Çünkü o kadar çok deneyimlemişsiniz ki her şeyi. Ben bu deneyimlerime Hani deneyimlerime göre artık ben çok fazla bir şey istemiyorum. Kendi hayat yolculuğumda sade sıradan bir yaşantı istiyorum dediğiniz bir değişim dönüşüm içerisindesiniz sevgili izleyicilerim. Evet, artık kendinizi değiştiriyorsunuz. Ama nasıl değiştiriyorsunuz? Mutluluğa dönüşümünüz, değişiminiz, dönüşümünüz mutluluğa evriliyor sevgili izleyicilerim. Acılar son buluyor, yerine mutluluk geliyor inşallah. Sanki bu hafta çok güzel çıktı. Sen buraya düştün, gel buraya. Zaten bir değişim dönüşüm zamanı içerisindeyiz ama 2024 yılında farklı bir şekilde gireceğiz inşallah. Sizler de demek ki değişim dönüşümünüzü bu hafta bir şeyleri belki düşünce olarak, belki de yaşantı olarak bir şeyleri değiştireceğiniz gözüküyor. Ateş Kralı, odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Bakın birinden tavsiye alın demiş diye bilir bir kişiden. Şurada bir tavsiye al. Çekinme, bir tavsiye al diyor. Senden yaşta küçük de olabilir, büyük de olabilir. Aynı yaşta da olabilir ama bu işi bilen bir kişi ise bir tavsiye al diyor. Tavsiye almaktan çekinme diyor. İnsanlar belki size karşı çok yalan söylemiş olabilir. Artık bıkmış olabilirsiniz. Belki hani tavsiye almaktan korkuyor olabilirsiniz. Yalan mı söyleyecek acaba? Beni yolumu çevirir mi? Yolumu nasıl desem? Hani gittiğim yolu daha mı kötü yapar gibisinden güvenemeyebilirsiniz. Ama bir tavsiye al diyor. Ama hani tavsiye alırsın tamam ama içinde siniyorsa tabii ki iyice odaklan o kişinin konuşmalarına. Biriyle konuşacaksınız ama iyice odaklan. O tavsiyeyi al, sana uygunsa kabul et diyor. Ve kendi işinde iyi bir lider ol. Kendi hayatının direksiyonunu kendi eline al ve kendi hareketinde, kendi vizyonunla harmanla bu alacağın tavsiyeyi, kendine katabileceğin ne varsa ona göre hareket et demiş sevgili izleyicilerim. Kendi hayatının kendi lideri ol. Kendi direksiyonuna, şu yolculuğunda kendi direksiyonunun sahibi olun. Su kraliçesi, ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. İş ilişkileriniz belki güzel bir gelişme olacaktır. Öyle gözüküyor. Siz bu zamana kadar çok deneyim sahibi olmuşsunuz sevgili izleyicilerim. Bu yönden hani sen sezgilerine güven diyor. Sezgilerine güvenerek hareket et. Zaten siz sezgileriniz çok kuvvetli. Güzel bir ilişki yaşayacağınız gözüküyor. İş ilişkisi. Yani ortağınız varsa onunla samimileşeceğiniz, daha bir uyumlu hale geleceğiniz, birbirinizi daha iyi anlayacağınız. Zaten bu zamana kadar hani ne iş yaptıysanız iyi ve de kötüyü ayırt etmiş olabilirsiniz.
Yani kendine ve başkalarına özen göster diyor. Hani hem kendin ne istediğinin farkına var. Kendi kuralların, kendi düşüncelerin her neyse kendi isteklerinden de ödün verme. Karşındakilerine de özen göster. Onun isteklerine de özen göster. Onun isteklerine de yani değer ver. Karşılıklı birbirinizle iyi bir ilişki yaşayacağınız gözüküyor. Yani kafanızın uyuşacağı, illaki bu hani ilişki dediysem iş ortamında bir sevgililik veya bir ilişki yaşama değildir sevgili izleyicilerim. Ortağınızla iyi bir iletişim, iyi bir uzlaşma, iyi bir uyum içerisinde olacağınız gözüküyor. Bu da sizi mutlu edeceği gözüküyor. Bu çıktığınız iş yolculuğunuz her neyse, iş hayatınızdaki gidişatınız her neyse biraz daha güzel olacağı gözüküyor. Yani toparlayacaksınız belki de, yeni birini de bulduysanız daha daha her geçen gün anlaşacağınız gözüküyor. Toprak üçlüsüyle yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Bakın bir takım oyuncusu ol. Yani uyum içerisinde ol. Takımınla, ekibinle. Eğer kalabalık hani iki kişi değilseniz, bir ekip olarak çalışıyorsanız, birçok grup içerisindeyseniz, 4-5 kişi de olabilir, kaç kişi olabilir bilmiyorum. Kalabalıkta çalışıyorsanız takım oyuncusu ol, uyumlu içerisinde ol diyor. Yani onların arasında karış, uyumlu ol. O zaman ilişkilerin kuvvetli oldukça daha çok eğleneceğin bir çalışma olacak. Bir ortamın daha eğleneceksin ortamda, çalışma ortamında daha eğlenceli zaman geçireceksin demiş. Ve kendi yaratıcılığının da gücünün fark et tabii ki. Çok güzel bir üst kalitede bir seviyede bir sanki bir işin onaylanacak artık. Hani üst kalitede bir işin onaylanması diyor ya, artık bulunduğunuz yerde her ne iş yapıyorsanız sevgili izleyicilerim, belki kendi işinizin patronu olacaksınız. Siz daha bir üst seviyede olabilirsiniz ama yanınızdaki çalışan işçileriniz, elemanlarınız varsa, çalışanlarınız varsa onlarla uyum içerisinde oluyor. Daha eğlenceli olur. Onlarla daha bir samimi olursan, ilişkilerini böyle güzel bir seviyeye, hani bir dengeyi sağlarsan daha güzel olacak, daha eğlenceli olacağınızı gösteriyor. Hem parasal konuda rahatlayacağınızı hem de böyle eğlenerek zaman geçireceğinizi anlatmış. Evet, bu hafta sanki bir uyum içerisinde, bakın bir de denge çıkmıştı. Sanki bulunduğunuz ortamda insanlarla dengede olursanız daha rahat bir hafta geçireceğinizi söylüyor. Kartlarımızın hepsinin onaylanması, daha mutlu olacağınızı söylüyor sanki sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet sevgili izleyicilerim, beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Şimdiden teşekkür ediyorum kanalıma ve bana katkıda bulunduğunuz için. Sizi çok seviyorum. O güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurluyorum ve beni izlediğiniz için de tabii ki çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başak Burçları.